Sayın Belediye Başkanı ve kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrencilerimiz. Ee, burada e, çok e, anlamlı bir açılış için burada bulunuyoruz. Öncelikle Sayın Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz Beyefendi'ye e, bu kıymetli emeği için, bu kıymetli desteği için çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, okullarda öğrencilerimizin kapalı spor salonlarında e, eğitim alması bizim için çok e, anlam ifade ediyor. Kışın, yaz mevsiminde vesaire günlerde böyle bir alana çok şiddetle ihtiyaç duyuyor idik. Ve bu ihtiyacın e, hem kendi okulumuz hem komşu okulumuz hem de mahalle sakinleri açısından giderilmiş olması çok anlamlı bir çalışma oldu. Huzurlarınızda Sayın Kaymakam Bey'e, Sayın Belediye Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum destekleri için. Ee, ve bunun devamlı geleceğini de ümit ediyoruz. Çünkü mahallemizde ve bilhassa okul çevresi olan e, bu alanda bir e, kültür tesisinin yapılmış olması, kütüphanenin yapılmış olması da bu güzel çalışmayı tamamlayacaktır düşüncesindeyiz. Çocuklarımız uyumayan kütüphaneye buradan taşınmak durumunda kalıyorlar. Ee, Sayın Oktay Yılmaz e, Başkanıma burada öğrencilerimin adına bu e, istirhamımda arz ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok değerli müdürümüz Sayın Aysel Aydoğan Bilgi'ye biz de konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de konuşmasını yapmak üzere Necip Fazıl Kısakürek Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Sayın Adnan Güler'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, değerli misafirler. Spor salonumuzun yapımında emeği geçen, başta Oktay Başkan olmak üzere tüm e, emek verenlere, öğrencilerim, öğretmenlerim adına teşekkür ediyorum. E, bir teşekkür daha etmek istiyorum Sayın Belediye Başkanımıza. Görev tanımında olmamasına rağmen başkanımız okullara sürekli destek olmuştur. Aynı şekilde bizim okullara da, bizim okulumuza da desteklemiştir. Onun için kendisine teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı olsun spor salonumuz. Teşekkürler.
Evet, çok değerli müdürümüz Sayın Adnan Güler'e teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi de spordan eğitime, mesire alanlarından kentsel dönüşümlere kadar her bir projeyle Yıldırım'ı daha da ileriye taşımak için çalışan kadim kentimizin hizmetkarı, çok kıymetli Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'ın konuşmaları yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Burada ama konuşmadı başkanım. Burada.
Saygıdeğer kaymakamım, çok kıymetli AK Parti İl Başkan Vekilimiz, ilçe başkanımız, Hüdapar ilçe başkanımız, kıymetli okul müdürlerimiz, muhtarlar dernek başkanımız, kıymetli muhtarlarımız, basınımızın güzide mensupları, kıymetli hocalarım ve sevgili öğrenci kardeşlerim, ben de sizleri öncelikle saygıyla ve sevgiyle selamlıyor. Çınarönü Kapalı Spor Salonumuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Kıymetli hemşehrilerim, tabii belediyecilik deyince aslında altyapı çalışmaları başta olmak üzere rutin belediyecilik hizmetleri olarak kabul ettiğimiz temizlik, yeşil alan gibi çalışmalar akla geliyor. Ama bizim için kentin ana unsuru insandır, beton binalar değil. Dolayısıyla insana yapılan yatırımları diğer yatırımlardan her zaman çok daha önemli gördük. Ve bu minvalde yaptığımız her fiziki mekanda da, her binada da insanımız ne kadar istifade edebilir diye hep onu gözlemledik ve ona göre yatırımlarımızı yaptık. İşte çok büyük bir bütçe olmamasına rağmen bizim Uyumayan Kütüphaneler projemiz hamdolsun sadece Yıldırım'da değil, bütün Bursa'da, hatta ülkemizin birçok noktasında örnek gösterilen bir proje oldu hamdolsun. Bu projenin güzelliği elbette ki bu mekanların sevgili gençlerimizle dolup taşması. İşte bu mekanın da inşası aslında böyle bir hikaye. Biraz önce kıymetli müdürümün de ifade ettiği gibi, Gülçiçek Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi müdürümüzün de ifade ettiği gibi geçtiğimiz yıllarda okul ziyareti gerçekleştirmiştik. Burada hem kızlarımız hem de kıymetli yönetici arkadaşlarımız, hocalarımızın bizden bir salon talebi olmuştu. Hakeza muhtarımızın da bir talebi vardı. Bu noktada imkanlarımızı değerlendirdik. Hem burada iki okulumuza hizmet edecek hem de mahallemize hizmet edecek bir spor merkezi, spor salonu kazandırmak istedik. Burası hem bir kadın spor merkezi olarak hizmet verecek. Okulların açık olduğu dönemlerde beden eğitimi derslerinde her iki okulumuz da bu salonda yapabilecek. Okullarımıza açılan kapılar oluşturduk. Ve okulun, okul zamanlarının dışında da yine mahalledeki tüm çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza da hitap edecek çok fonksiyonel yedi yirmi dört yaşayan bir mekan olacak burası da inşallah.
Bu projenin gerçekleşmesinde elbette Gençlik ve Spor Bakanlığımızın desteği hiçbir zaman unutulmaz. Geçtiğimiz beş yıllık süreç içerisinde hamdolsun çok güzel kentsel dönüşüm projeleri ortaya koyduk. bir buçuk milyon metreye kareye varan yeşil alanlar oluşturduk. Yeni semt pazarları oluşturduk. Kütüphaneler kazandırdık, kültür merkezleri kazandırdık, sağlık merkezleri kazandırdık ve sayıları yirmi ikiyi bulan da spor merkezi kazandırdık. Elbette bunları sadece bir ilçe belediyesinin bütçesiyle yapmak mümkün değil. Gençlik ve Spor Bakanımızın çok destekleri oldu. Önceki bakanımızın da Osman Aşkın Bak Bakanımızın da çok destekleri oldu. İşte Türkiye'nin en büyük gençlik ve spor merkezlerinden biri Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi Yıldırım ilçemizde. Hakeza Sadık Ahmet Gençlik ve Spor Merkezimiz sil baştan yenilediğimiz mükemmel bir tesis oldu. İnşallah yakında onun da açılışını gerçekleştireceğiz. Semt salonları, halı sahalarla beraber yirmi iki farklı noktada spor merkezi oluşturduk. Neden bu işi bu kadar önemsiyoruz? Çünkü sporla birlikte biz çocuklarımızı geleceğe hazırlıyoruz. Spor sadece fiziksel bir çalışma değil. Sporla beraber gençlerimiz, çocuklarımız bir kere disiplinli olmayı öğreniyor. Zamanı yönetmeyi öğreniyor. Enerjisini doğru bir şekilde kullanmayı öğreniyor. Takım sporlarıyla birlikte bir takım ruhu, ekip ruhu nasıl elde edilir? Bunu burada öğreniyor. Paylaşmayı öğreniyor. Rekabet etmeyi öğreniyor. Kazanmayı görüyor. Eğer alın teri dökmezse, yeteri kadar antrenman yapmazsa kupayı da kaldıramayacağını burada görüyor. Kazanmak için çok çalışmak gerektiğini, alın terinin kutsal olduğunu çocuklarımız sporla birlikte öğreniyor. Ve aldıkları ödüllerle, madalyalarla hem ulusal hem uluslararası anlamda hamdolsun bizlerin göğsünü kabartıyor ve onların özgüvenleri pekişiyor. Hülasa aslında yaptığımız bu yatırımlar hem çocuklarımızın geleceğini inşa etmek adına çok önemli bir proje, hem de ülkemizin geleceğini inşa edecek gençlerimizi yetiştirmek adına da ülke adına da çok önemli bir proje olarak görüyoruz. Bu noktada diğer bakanlıklarımızla, kurumlarımızla olduğumuz, olduğu gibi Gençlik ve Spor Bakanlığımızda da böylesine güzel projelere geçtiğimiz dönemde imza attık. İnşallah bu dönemde yepyeni yine gençlere dönük projelere birlikte imza atacağız. Ben buradan Gençlik ve Spor Bakanımız Osman Aşkın Bak'a teşekkür ediyorum. Onun için sizlerden güçlü bir alkış istiyorum öncelikle. Kıymetli misafirlerimiz, birlik ve beraberlik işin besmelesi. Burada işte hem Spor Müdürlüğümüzle, hem Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, hem de bakanlığımızla birlikte bir ortak proje geliştirdik ve bu süreçleri de birlikte yönetiyoruz. Hayatın her alanında olduğu gibi inşallah bu bakış açısıyla Yıldırım'ı daha iyi bir noktaya taşımaya, birlikte inşa etmeye yine devam edeceğiz. Programımıza gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyorum. Çınarönü Kapalı Spor Salonumuz hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yıldırım sizinle güzel. Sağ olun, var olun.
Başkanım müsaadenizle sizi biraz daha sahnede tutmak istiyoruz. Evet, Yıldırım Belediye Başkanımız Sayın Oktay Yılmaz'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyor. Ve Çınarönü Mahalle Muhtarımızla Sayın Yusuf Ün'le Sayın Başkanımıza çiçeğimizi takdim ediyoruz efendim. Başkanım müsaadenizle sizi yine sahnede tutmak istiyoruz. Yine çiçek taksimi için Gülçiçek Hatun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Sayın Aysel Aydoğan Bilgi'yi sahneye davet ediyorum. Sayın Müdürümüze de bir Sayın Başkanımıza bu güzel hizmetten, bu güzel spor salonundan, tüm hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve alkışlarla Yıldırım Belediye Başkanımızı yerine uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de açılışımıza katılarak bizleri onurlandıran ilçemizin Mülki İdare Amiri, çok değerli Yıldırım Kaymakamımız Sayın Metin Esen'in konuşmaları yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Saygıdeğer Yıldırım Belediye Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli misafirlerimiz, ilçemizin ve ülkemizin en önemli problemlerinden birisi olan ve enerjimizin büyük bir kısmını harcamış olduğumuz kentsel dönüşümün geçtiğimiz yılda yapımına başlamış olduğumuz Çınarönü mahallemizde kentsel dönüşüm çalışması tamamlanmak üzere çok yakın bir zamanda orada yaşam başlayacak.
İlçemizde biraz önce belediye başkanı da ifade ettiği gibi yapılardan ibaret olmadığını, hizmetlerimizin insana dokunmakla e, tamamlanması gerektiği anlayışı ile e, Çınarönü mahallemizde e, Gençlik Spor Bakanlığımız ve Yıldırım Belediye Başkanlığımızın işbirliğiyle kapalı spor salonunun açılışında buluşuyoruz. E, ne mutlu ki bu açılışları hemen hemen her mahallemizde yapıyoruz Yıldırım'da. Ee, Yıldırım ilçemizde yaşam kalitemiz, standardımızın yükseldiğinin bir göstergesi oluyor. Çünkü hepimiz evlatlarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin e, neler, nerelerde vakit harcadığını, onların e, gelişimi için e, kendilerine zarar verecek olan ortamlardan nasıl uzak duracağını e, hepimiz en öncelikli konumuz, e, bunu biliyoruz. Bunun için de gençlerimizin, çocuklarımızın, kadınlarımızın e, daha e, güzel vakit geçirebilecekleri, gelişimine, e, sağlıklarına katkı sağlayabilecekleri böyle mekanlara, tesislere ihtiyaç olduğunu biliyoruz. Bugün onun e, bir tanesinin daha açılışında buluşuyoruz. Lokasyon olarak, konum olarak da çok iyi bir yerde, iki tane okulumuzun hemen yanında olması nedeniyle çok e, verimli bir hizmet yapma imkanı da olacak bu salonumuz. Hemen hemen hiç boş vakit kalmayacak. Sürekli e, gençlerimiz okulda bulundukları zamanlarda ve akabinde de e, mahallemizdeki bu tesisten e, faydalanacaklar. Bunlar bizi çok mutlu ediyor arkadaşlar. Ben e, Gençlik Spor Bakanlığımız ve Yıldırım Belediye Başkanlığımızın işbirliğiyle yapılmış olan ve faaliyete başlayacak olan, hizmete başlayacak olan e, kapalı spor salonumuzun e, hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Kaymakam, müsaadenizle sizi biraz daha sahnede tutmak istiyoruz. Çınarönü Mahalle Muhtarımızla Sayın Yusuf Ün'le çok değerli kaymakamımıza biz çiçeğimizi takdim ediyoruz efendim. Ve yine bir çiçek takdimi için Necip Fazıl Kısakürek Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürümüz Sayın Adnan Güler'i sahneye davet ediyorum. Değerli müdürümüzle çok değerli kaymakamımıza biz programımızın hatırasına binaen çiçeğimizi takdim ediyoruz.
Ortaokul siz herhalde. Nasıl, beğendiniz mi?
Alan kazanıyormuş. Çok iyi. Öne kaldır öne.